Herkese merhaba. Tam yaz ortasındayız. Ee, havalar çok sıcak. Ee, insan kendini böyle şişkin hissediyor. Bu aralar ben özellikle böyle e, daha e, hafif tarifleri daha çok seviyorum. Daha çok tüketmeyi seviyorum. Yapmayı da yemeyi de. Ve aynı zamanda da çok sevdiğim yaz e, sebzelerinden, meyvelerinden yeni tarifler yapmayı çok seviyorum. Bunun adı e, yani aslında bu Fransız mutfağından gelen bir şey. E, görünmez kabak diye geçiyor. Fransızcasını söylemeyeceğim. Zaten yüzde sekizde kalmıştım <laughs> lisede. Sadece içinde kabak var. Normalde bizim kabakta alışık olduğumuz işte dereotuydu, maydanozu falan, bunların hiçbirini koymayacağız, soğan. Sadece kabak tadından olacak. Ve bildiğiniz böyle börek tadında çok lezzetli bir şey olacak. Çok değişik. Kabaktan nasıl öyle bir şey çıkıyor ben de bilmiyorum. Ama kabağın tadının öne çıkmasına izin vereceğiz. O yüzden de içine lütfen beni dinleyip hiçbir şey koymayın. Çok basit bir tarif. iki çorba kaşığı unum var. Bu arada biliyorsunuz bütün malzemelerimiz videonun altında. Bir paket kabartma tozu on gram oluyormuş. Muskat cevizi çok yakıştırıyorum ben. Muskat cevizini daha önce görmediyseniz bunu rendeliyoruz. İçi böyle beyincik gibi. Bunu rendeliyorum. on kere gidip gelelim. Bu yeterli. Bunun çiğinin tadı bu arada hiç güzel değil. Her zaman pişmiş olarak tüketmenizi tavsiye ediyorum. Yani yemeğin içinde pişecek. Buna şimdi topaklanmaması için, geçen yaptığımda topaklandı çünkü deli gibi. Sütümü ekliyorum. İki yumurta. Bir de ben bunu Instagram'da verdiğimde çok da beğendiniz bu tarifi. Ee, daha düşük derecede pişirmiştim. Şimdi biraz daha yüksek derecede pişireceğim. İçi biraz daha kuru olsun diye. Bir çorba kaşığı her zaman zeytinyağı biliyorsunuz bizde standart. Hem lezzet. Hepsi üstüme dökülüyordu bu arada. Güzel gömlek dedin ya. Aynen tuz. Bunu da geri tutmayın. Ben iki buçuk çay kaşığı. Bir de bunda asıl garipsediği herkesin ama çok yakışan köri var. Şöyle yarım çay kaşığı kadar köri ekliyorum bir de. Bakın karabiber yok. Pul biber yok. Hep kullandığım hiçbir şey yok. Bir de bir diş sarımsak içine rendeleyeceğim. O kadar. O kadar güzel kokuyor ki.
Orijinal tarifte yok. Bu bir. Tabii ki ben sarımsaksız yapamıyorum. Benden geldi bu. Eski kaşarım var. Onu da koyuyorum. Bir bölümün üstüne koyacağım. Ee, normal tarifinde parmesan var ama biliyorsunuz biz parmesan inanılmaz pahalı. Türkiye'dekiler bir de daha önceden kesilmiş olduğu için kuruyorlar. Bence eski kaşar çok çok daha iyi bir peynir bizim için. Ya da Kars gravyeri de olur. Eski kaşarda ne olur dikkat edin. E, çünkü bazen aslında gerçekten eskitilmemiş oluyor. Böyle bir on iki ay falan görmüş olsun tadı çok değişiyor. Çok tavsiye ederim. Bence kabağın dışı çok lezzet veriyor kabağa. İki tane kabak kullanacağım. Yayvan bir kapta pişireceğim bunu. Börek gibi olması için. Olabildiğince ince doğrayacağım. Kabağın mendebur bir yanı var. O da bıçağa yapışıyor. Ona dikkat edin lütfen. Bunları içine atıyorum. Böyle bir yayıyorum. Bu arada ya iyice yayılması için elimi sokacağım sonrasında içine. Buna bir de eriyen bir peynir kullanırsanız işte şey gibi birazcık daha daha iyi olur. Yani mesela tulum falan bence buna iyi olmayacaktır. Keçi peyniri çok güzel gider. Ee, bu arada normalde bunu yapmak için mandolin kullanabilirsiniz. Mandolin diye bir alet var biliyorsunuz bu doğrama işleri için. Ama bence çok tehlikeli bir alet. Yani ev kullanımı için geçen gün canım arkadaşım Cansu Denge <laughs> o parmağını uçurdu ve çok kötü oldum yani onu görünce. Ee, ve hatırladım. O yüzden de böyle bıçakla doğramaya devam biz. İşe yarıyor ama biraz tehlikeli. Şimdi ne yapacağım? Bunları alıp elimi sokuyorum içine. İyice yedirebilmek için her bir kabağa bunu yapmak zorundayım. Ee, kalıbım benim on beşe yirmi beş. Birazcık zeytinyağı koydum. Eğer isterseniz biraz un serpebilirsiniz. Eğer bunu, bu işlemi yapmak istemiyorsanız yağlı kağıt kullanabilirsiniz direkt. Ben geçen defa yağlı kağıt kullandığımda birazcık daha ıslak oldu dışı. O yüzden bu sefer koymayacağım. Deneyeceğim bakalım birazcık. Burası üst tarafı olacağı için kaşar koydum. Evet, şimdi ne yapacağız? En sevdiğim aletlerden. Bunları böyle yayaraktan yerleştiriyorum. Evet, şimdi bunu bu şekilde aldım. Üzerine bastıracağım elimle ki boşlukları kalmasın. Ve e, birkaç kişi bana mesaj atmış. Hani ben e, pişene kadar üstü yanıyor diye. Öyle bir şey olursa üzerine bir alüminyum kapatmanız yetecektir. Böylece daha uzun pişirebilirsiniz. Üzeri yanmadan.
Bu arada benim fırınım çoğu ev fırına göre daha güçlü. Ee, daha yeni olduğu için sanıyorum. Ee, ve ben hani daha profesyonel bir fırın aldım aslında. Ee, o yüzden de ben bir şey dediğimde iki yüz yirmi diyorsam mesela gerçekten pişmiyorsa ya bir bakın gözünüzde, ya daha uzun pişirin ya da arttırın. Yani benim e, size verdiğim buradaki tavs- şeyler, tarifler aslında bir tavsiye. Sadece fırınınız farklıdır, ikliminiz farklıdır. Yarım saat hiç ellemeyeceğim. Sonra bakacağım. Ve yarım saat geçti bakalım. Of. Müthiş bir. Gayet güzel pişmiş. beş dakika daha vereceğim. iki yüz yirmi daha iyi bir opsiyonmuş bu arada. Geçen defa sulu kalmıştı. Bu sefer çok güzel oldu. Güzel kabağımı, böreğimi böyle koydum. Bakın çok güzel kızarmış. iki yüz yirmi derece kesin bu arada. Benim öbürüne göre çok fark etti. Bunu sıcak yememenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle ılısın. Biz şu an yani dolapta durduğunda müthiş oluyor. Of. Ee, şimdi ben bunu keseceğim. Ee, normalde ben beklemenizi tavsiye ediyorum ama biz burada bekleyemiyoruz tabii ki. Ama güzelliğini görüyorsunuz. Şuna şöyle içi sulu. Daha eğer içini kuru isterseniz bu kırk dakikaya, kırk beş dakikaya kadar çıkar. Ama içi bu şekilde. Ee, bu arada bu tarifin şöyle bir güzelliği var. Dediğim gibi yani biraz ılıdığı zaman zaten güzel. Ee, buzdolabında çok iyi durabiliyor. Ee, durdukça güzelleşiyor. Çok hafif. Ee, ya bir kekin yerine geçebilecek her yerde bu okey bu arada. Bu arada bu patatesden de çok iyi olur bence. Hı hı. Bu arada tadı o kadar güzel ki. Müthiş. Ee, çok iyi. Ee, şunu da söyleyeceğim bu arada. Tuz konusu. Ben iki buçuk çay kaşığı koydum. Ee, iki böyle büyükçe kaba. Her kabağın tatlılığı farklı. Unutmayın, içine kullandığınız şeyler de farklı. Ee, yani peynirlerin tuzluluğu da farklı olacaktır. Peyniri atmadan önce içine kesin bir böyle dilinizin ucuyla bir e, deneyin ve tuzluysa eğer tuzu geri çekin. Bir buçuk iki arasında tutun. Ee, benimki mesela hiç tuzlu değil. Gayet güzel. Ee, ama bunu uyarıyorum. Herkesin tuz eşiği çok farklı. Ben bunu beğendim. Ama dolaba girerse daha iyi olacaktır. Çok hafif ve çok güzel. Ben bunu patlıcanlısını falan da yaparım bence. Yumurta kokusu yok bu arada. Bana ilk gelecek soru olarak.